Evet arkadaşlar, biz de yine Driver Head oynayacağız arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen abone abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman videomuzu açmanızı arkadaşlar, bunu yaparsanız en çok çok sevinirim arkadaşlar. Om om om. Ve şimdi nerede oynayacağız diye sorarsanız Boss Ahtapot. Am am am. Ahtapot, bunu senden aldım. Yahu gitti ama. Aşağı size kasabilir, bende kasmıyor. Çünkü video çekerken falan öyle oluyor. Depolama alanında olmuyor. Aşağı aşağı doksan bir. Ahtapot. Güzel evladım. Seni vurmak istiyorum ama yani video çekerken heyecanlanıyorum. Heyecanlanmakla alakası yok arkadaşlar. Şu şunu kullanmayı biliyorum da yani video çekerken niye heyecanlanıyorum ben de çok merak ediyorum. Heh. Biraderim yani boss kızgın diyorlar. Bize tay. Ana geberdik ha sonunda. Şu da var şimdi. Ve salakça balığı attık. Arkadaşlar benim ilk oyunum, küçüklüğümden beri oynadığım oyun zaten bu. Hadi bakalım. Bir bam bam çok zordur dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Bu şarkıyı biliyor musunuz arkadaşlar? Bim Bam Bom adı. Eski müzik, ben bunu çok iyi biliyorum. Hoppa. Gitmeseydim mal korkaksın işte.
Senin gibi korkakları ben çok gördüm ama. Nana var çizgi film hiç sevmiyorum. Kız işi. Hayır sevin sevmeyin demiyorum da yani benim hoşuma gitmiyor. Yeni. Gerçek zannedecekler ya. Zannediyorlar zaten. Yavrum at şunu. Hadi bakalım hayalet. Hayalet gözüme girdi. Altı yaparsak olur. Yapamadık ve olmadı. Alacağım da bunu alacak halim yok. Ya kapatacağım şunu da video çek. Evet arkadaşlar, videomuz az olduğu için ve videomuz bu kadar arkadaşlar, göstermek için arkadaşlar. E, lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok ve çok sevinirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz, bye.